Merhabalar canlar, videoma hoş geldiniz. Hepiniz videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bugünkü falınızda sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim, hanım ya da beysiniz. Fincanımızın sizlere söylemek istediği nelerdir? Bu arada YouTube aileme yeni katılanlar, hepiniz yeniden hoş geldiniz, hoş geldiniz ve hoş geldiniz diyelim. Ee, abone olmayı ihmal etmez, zil sesine tüm yaparsanız bütün videolar sizlerle beraber olacaktır. Beni her daim destekleyenler de sizlere sonsuz şükranlarımı sunmaktayım. Sizleri de her konuda destekleyenleriniz gani gani olsun diyelim. Evet, aşk, iş, kariyer, hanımlar, beyler, neyse haliniz o çıksın falınızda. Şöyle bir bakalım. <clears throat> Evet, çok sayıda işler, yani çoklu işler ile uğraşıyor olabilirsiniz. Ertelediğiniz işleri ele alacaksınız. Yarın, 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 yarın dediğiniz işler ile alakalı işte sanki böyle bugün içerisinde bir girişimde bulunabilirsiniz ya da bugün içerisinde bir takım yerlere haber bırakabilirsiniz. Bunlar ile ilgili de böyle artık tamamlanması gereken işleri, böyle yarım kalan işlerin tamamlanması gibi konularda gündeminizde olacak mı? Olacak. Ee, bağlı olduğunuz bir yerden işte ayrılabilirsiniz ya da bağlı olduğunuz bir konudan, bağımlılıklarınızdan, hani olumsuz düşünceler bile bir hani bağımlılık gibidir de diyebiliriz. Size fayda getirmeyen, artısı olmayan ama eksisi olan her ne var ise bu konular ile alakalı da bağımlılıklarınızdan kurtulacaksınız diyebilirim. Mesela bir oyun mu oynuyorsunuz? Çok fazla zamanınızı mı alıyor? İşte onu atıyorum silme kararı alabilirsiniz. Ya da iş ile alakalı size fayda getirmeyen ama kopamadığınız, işte ben bu işi çok seviyorum, bunu yapacağım, edeceğim ama bir türlü işte size faydası yok, satış yok ya da ilerlemiyor. Prim usulü çalıştığınız, sahada çalıştığınız bir konu olabilir. Yani iş değiştirme ile alakalı da bazılarınızın konuları gündem olacak diyebilirim. Evet, e, mesela bilemiyorum, kapalı bir ortamdan aranızdan bazılarınızın bir tanıdığı çıkabilir. Büyük bir sevinç yaşayabilirsiniz. Sanki adeta bayram havası gibi. <clears throat> Mutluluk, sevinç, huzur sizlerle beraber olacak mı? Olacak. Yaptığınız mesleki ve kariyer odaklı e, engellenemez bir yükseliş, engellenemez bir yayılma, destekleyenleriniz olduğu kadar size köstek olanlar da görülmekte ama tabii ki destekleyenleriniz daha fazla diyebilirim. İyiler kötülerden daha çok bu konuda şanslı olarak gördüm sizleri. Yanlış tanıtıldığınız için, yanlış anlatıldığınız için böyle size köstek olan birileri olabilir. Bunlar ile alakalı bir vicdan muhakemesi var diyebilirim burada.
Böyle hayır kapılarınız sonuna kadar aralanacak. Kısmet kapılarınızı kapatan birileri görülmekte. Ama hayır kapılarınız sonuna kadar aralanacak. Kapalı kapılar açılıyor da diyebiliriz. Size bir takım blokajları gönderme enerjisinde olan kişilere karşı kendinizi korumaya alacaksınız. Negatiflikleri size gönderip bir de sizi negatif gönderiyormuş gibi söylemler yayan birileri olabilir. Kendi suçlarını örtbas etmek için kulak arkası yapacaksınız. Allah biliyor mu biliyor diyeceksiniz. Örnek veriyorum. Mesela atıyorum her tarot bakan negatif blokajla uğraşmıyor. Her kahve falı bakan negatif blokajla uğraşmıyor. Ama asıl onlara gidenler, o kadar tahmin etmediğiniz kişiler o yollarda olur ki, o yolun yolcusu olur ki. Hani siz bu kişi negatif enerji yapmıyor, blokaj yapmıyor, işte büyüyle uğraşmıyor dersiniz. Ay alakası yok dersiniz. Hacıdan hocadan çıkmıyordur. Doktor gibi düşünün. Doktora nasıl ki günde yüzlerce hasta gidiyor. Gene bunlar da hasta gibi hacı hocadan çıkmazlar. Ama atıyorum belki tarot, atıyorum tarot bakanları da sanki bu hepsi bununla uğraşmıyor bu işlerle. Ee, bu şekildeki konulara karşı da duymazdan geleceğiniz durumlar görülmekte. Ee, sanki böyle e, bir tehlikeyi mi atlatacaksınız? E, ufak tefek bir e, hasar ile bilemiyorum bir sıkıntıyı, bir belayı mı defedeceksiniz? Verilmiş sadakam varmış diyeceğiniz durumlar var. Evet, e, uzunca bir süredir belki ne bileyim evlenmek istiyorsunuz. Kendinize göre, kafa yapınıza göre, e, ailenize göre böyle bir uygun birini bulamıyor olabilirsiniz. Sürekli yanlış kişileri seçtiğiniz için belki de bir soğukluk gelmiş olabilir evlilik ile alakalı konulardan. Lakin kendi kafa yapınıza uygun bir kişiyi bulma gibi durumlarınız olacak. Yani bayansanız evine bağlı, işinde gücünde birini bulacaksınız. Erkekseniz de gene işte hem çalışan, hem zeki, hem akıllı, hem pratik, hem de her yönden dört dörtlük bir kişiyle yakın bir zaman diliminde işte aniden mutlu bir ortam sizleri bekliyor olacak da diyebiliriz. Şu anki evliliğinizde bazılarınızın ufak tefek sorunlar olabilir. Bunları büyütmeyeceksiniz. Ufak tefek sorunları aşacak, anlaşmazlıkları ortadan kaldıracaksınız. Ee, belki nazar, belki göz, bilemiyorum. Kenafir gözlüler yüzünden evliliğinizde sıkıntı bazılarınızın olabilir. Bazılarınızın da sanki böyle işte size huzursuzluk vermek isteyen, yuvanızı dağıtmak isteyen, sanki yuvanız dağılınca bir taraflarına kına mı yakacaklar bilmiyorum ama ben negatif enerjiyle uğraşmadığım için bu yüzden her zaman çözme yöntemlerini söylerim. Uğraşmış olsam çözme yöntemlerini söylemem. Çünkü neden? Atı sen yapacaksın, onlar bozacak. Bu yüzden üzerinizde bir takım negatiflikler, nazar da dahil düşünüyor iseniz Bir yani alt tarafı bir küçücük bir tuza, minnacık bir tuza yirmi bir Ayetel Kürsi, kırk duha, yirmi bir Ayetel Kürsi, kırk duha ve on neydi? Pardon yanlış oldu. on yedi Ayetel Kürsi, kırk duha okuyup içtiğiniz, yediğinizde fark etmiyor, içebilirsiniz. otuz girsin vücuda. Ee, nazar, negatiflik de üzerinizden kalkacak diyebilirim. Bu en basit ama. Hani belki bazılarınız oturup Saffat suresini okumaya zamanı yok. Belki bazılarınızın oturup Bakara suresini okumaya zamanı yok. Bakara suresi okunan evde zaten e, bu tarz konular olmaz. Ya da Saffat suresi okunduğunda Rad suresi de ona keza. Ama şöyle de değil. Bazı insanlar her türlü kötülüğü yapıp da o işin içinden sıyrılmak için aa benim içimde işte şu var bu var falan kez bana onu yaptı bunu yaptı diyenler ayrı bir konu. O zaman tüm içeri giren suçlular, bazı insanlar suçlu olur ama suçu örtbas edilir. Ama o zaman bütün içeri giren suçlular benim içime şu kaçtı desin, işte negatiflikler var desin, hepsi serbest bırakılsın. Öyle bir dünya yok. Ben kendinizden bahsediyorum. Hani nazar da dahil olmak üzere yani okumanızda fayda var diyebilirim. Bilgin ve bilge bir kişiden de böyle fikir alışverişi yapabilirsiniz. Mesela ben bu işte niye başarısız oluyorum? İşte ben ikinci dükkanımı batırdım, üçüncüyü batırdım, niye böyle oluyor gibilerinden belki o alanda kısmetiniz yok. Farklı bir iş ile alakalı da çalışmalarınız size daha çok fayda getirebilir. İnsanlardan uzaklaşmış gibi gördüm bazılarınızı. O kadar çok nankörlük, o kadar çok hıyanet ve ihanet gördüm ki diyorsunuz. Yüzüme gülenler anasını sattıklarım diyorsunuz. Yüzüme her kim güldü ise arkamdan iş çevirdi. Bir kere yanılayım diyor gibisiniz. Bir kere beni yanıltın. Her yüzüme gülen bir maske takmış diyor gibisiniz. Bunlara karşı da bir güvensizlik duygunuz bazılarınızın olduğu için sanki böyle adeta kendi dünyanızda yaşıyor gibisiniz. Böyle üç beş kişiyle konuşma enerjisinde de olabilir bazılarınız. Hayatınızda raydan çıkan her ne var ise yavaş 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 artık böyle yoluna girecek diyebilirim. Düşünmeden hareket eden birini uyarabilirsiniz. Ya da size düşünmeden hareket eden, düşüncesiz davranan bir kişi var ise bu kişi büyük bir pişmanlık yaşama gibi durumları olabilir. Kendinize dert ettiğiniz, sıkıntı yaptığınız bir konuyu baya baya büyüttünüz mü beyninizde? Bir gözyaşı ile alakalı konularınız olabilir. Ee, sanki öfke nöbetleri geçiriyor gibisiniz. Böyle nasıl diyeyim ya? İşte siz öfkelendiniz diye, siz gözyaşı döktünüz diye işte hayat durmuyor. Bu yüzden kendinize gelecek, kendinizi toparlayacaksınız. Şu an işsiz olabilir, iş bulacaksınız. Parası olabilir, bir şekilde para size gelecek. Yani bir yerden, hayatın bir yerinden tutunacak olarak gördüm sizleri. Yeni bir başlangıç olacak. Böyle dirayetli olacaksınız, iradeli olacaksınız. Kısa süreli değil, uzun süreli işler kendinizi bulacaksınız. Belki bir işe giriyorsunuz, iki gün çalışıp paranızı alıp çıkıyorsunuz. Böyle yapmayacaksınız. Geleceğe, Sağlam adımlar, sağlam zeminler oluşturacak. O şekilde ilerleyeceksiniz. Evet, ben işte kötü olaylar peşimi bırakmadı. Peş peşe olumsuzluklar yaşadım. Peş peşe hıyanetler, ihanetler gördüm. Hatta kendimi savunmadım bile. Döndüm arkamı diyebilirsiniz. Peş peşe de güzellikler sizleri bulacak mı? Bulacak. Bakın ters giden, yani tersine tersine giden işleriniz düzelecek. Zor durumlardan kendinizi böyle kurtaracak olarak çıktınız. Kısmet kapılarınız açılacak. Size gelecek olan küçük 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 paracıklar olabilir ya da küçük küçük destekler olabilir. Size balık tutmayı değil de iş ile alakalı fırsatlar sunacak birileri olabilir. Bu iş tekliflerini kabul edip etmemek sizlere kalmış da diyebiliriz. Yani yapılan iş tekliflerini sizler değerlendirecek, gözden getirecek, geçireceksiniz. Hangisi hayrınıza ise o alanda ilerleme gibi durumlarınız olacak diyebiliriz. Yani böyle atlatacaksınız ya. Ben neleri atlatmadım, ne badireler atlatmadım. Bu üzüntüyü de, bu kederi de, bu derdi de atlatacağım diyor gibisiniz. İradeniz muhteşem ötesi olarak görülmekte. Belki içtiğiniz bir şey olabilir ya da içtiğiniz bir takım şeyler ile alakalı bağımlılık gerçekleşmiş olabilir. Bunlar ile ilgili de böyle bir tedavi sürecinden geçebilirsiniz. Beyler için söylüyorum. Ee, yani arınacak olarak çıktınız. Evet, e, rakipler tarafından daraltılıyor olabilirsiniz ya da darlanıyor olabilirsiniz. Rakiplere de bazılarınız bir ayar verme ile alakalı konularınız olacak mı olacak. Aranızdan biriniz de e, böyle görünürde bir iş yapıyordunuz, sonra kenara mı çekildiniz, işi mi bıraktınız, çok etraf tarafından merak ediliyor gibisiniz. Hani ne iş yapıyor, ne yapıyor, bayanlar için söylüyorum özellikle. Yaptığınız bir işi bırakmış olabilirsiniz. E, ya da kenara çekilmiş, inzivaya çekilmiş olabilirsiniz. Sanki şu an e, dört gözle o işe geri dönmeniz için bekleyenler olabilir. Sizi merak edenler olabilir. İşte bilemiyorum artık. E, yaptığınız işin başına geçecek olarak gördüm bazılarınızı. İsminizde de sanki Edirne'nin E'si olabilir bazılarınızın. İşinizin, mesleğinizin ve kariyerinizin başına geçeceksiniz. Kimseye pabuç bırakmayacaksınız. Özellikle adında Bursa'nın B'si olan birisi, isminde S harfi olan bir bayan ile çok fazla uğraşma enerjisinde olabilir. Şimdi birazcık ara verelim. Ondan sonra devam edelim. Daha önceden planladığınız ama ertelediğiniz bir yola çıkma gibi durumlarınızda bazılarınızın olacak diyebilirim. Belki ertelediğiniz işte iş ile alakalı hem iş hem gezi hem de seyahat, hepsini bir araya getirecek olarak gördüm sizleri. Kalıplaşmış bir takım <clears throat> durumlardan kurtulacaksınız. <clears throat> Ego savaşlarından uzak duracak olarak gördüm sizleri. Böyle hareketsiz, durgun, böyle monoton bir hayattan da artık böyle kurtulduğunuzu görmekteyim. Yüreğinize sıkıntı vermek isteyenler, size sıkıntı vermek isteyen birileri olabilir. Asla başarılı olamayacak olarak görülmekte. Yani böyle mukaddes Derat diyelim, kader diyelim ya da alın yazısı diyelim. Böyle hani e, kaderinizi değiştirmek isteyen ya da kaderinize engel olmak isteyen birileri olabilir. Yani Allah'ın yazdığı kaderi kimse değiştiremez. Değişen kader vardır, değişmeyen kader vardır. Fakat lakin şayet sizin ekmeğinizle çok fazla uğraşanlar olmuş. Parasal anlamda ve maddi anlamda o kadar çok sizinle uğraşmışlar ki. Ama Allah-u Teala'nın yazdığı kaderi değiştiremeyeceklerini anlayacaklar. Yaratan ilahi sopasını kafalarına vura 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 öğretecek bir kulla, bir kulun kaderiyle bu kadar oynanmaya çalışılmaz. Onların kaderiyle oynanacak. İki tane yılan, iki tane kişi burada görülmekte. Özellikle iki yılana karşı dikkatli olacaksınız. Kafa kafaya vermiş, size yılanlık daha önceden yapan, halen size yılanlık yapmak isteyen iki kişi var burada. Bu iki kişiyi yaratan öyle bir sokturacak ki kendileri bile anlam veremeyecek olarak görülmekteler. Size verilmek istenen bir teklifin, bir işin önüne geçmeye çalışan kişiler var. Ya da size gelecek olan teklifi farklı yönlere doğru göndermek isteyen kişiler var. Ee, yani rahat olacaksınız. Nasibinizde varsa zaten bu teklif de bu kişi de bu iş de sizi bulacak. Hakkınızda yalan yanlış konuşma ya da bilemiyorum yalan yanlış bilgiler yayan her kim var ise, belki yaptığınız iş ile alakalı olabilir, belki kariyeriniz ile ilgili olabilir. Kendisi boynunu bükecek diyebilirim. Yani kendi sonunu hazırlayacak ya. Senin canını acıtmak isteyen kişi olabilir. Kendi canları yanacak. Her konuda etme bulma dünyası derler ya. Ama bir tane bayan sureti görünüyor burada. Tam bir çıyan, tam bir yılan suretini almış bu kişi. Hani şey gibi düşünüyor. Ben her türlü konuda sıkıntı yarattım. İşte kendimi düze çıkardım da bana destek veren ve yardım eden o kişiyi nasıl da böyle işte ne bileyim e, olumsuzluklar yaşatma enerjisinde oldum diye düşünebilir. Yoksa öyle bir şey yok diyebilirim. İstediği kadar sizinle uğraşsın. Tüm şeytanları, tüm blokajları, bilmem neleri istediği kadar sizden tarafa yollasın. Onun başına gelecek Allah-u Teala tarafından var. Kendi yaptıkları dolanacak ama bakın kendi yaptıkları ayağına dolanacak. Ee, sizin başınız dara düşsün, siz sıkıntıya girin, maddi ve manevi siz zarar görün diye kendisi uğraştığı için blokajlarla kendi başına sıkıntı geldiğinde de sizi uğraşma enerjisinde belki diyecek, yayacak ya da zannedecek. Öyle bir dünya olmayacak. Allah-u Teala yaptıklarını, yaptığı kötülükleri başına geçirecek olan burada bir kişi de görülmekte. İhanete uğradığınız birileri tarafından halen böyle yaptıklarınız, eylemleriniz gözlemleniyor olabilir ama sizler hayatlarını dahi merak etmiyorsunuz diyebilirim. Çünkü çok fazla hıyanete ve ihanete uğramışsınız. Çok fazla kazık atma enerjisinde olan kişiler sizlere olmuş mu? Olmuş. Üç parça yer ile alakalı bir anlaşma yapabilirsiniz. Mutluluk ve sevinç gözyaşlarınız da burada görülmekte. Ee, burada Ee, sanki böyle hmm, yani ölüp ölüp dirilen bir kişi var gibi. Hani derler ya ölüp ölüp diriliyor diye. Sanki vicdan azabından ölüp ölüp dirilme enerjisinde olan da birisi görülmekte. Resmen şu an elini kalbine mi koymuş desem artık vicdanı yok ki onda vicdanına tükürdüğüm diyor gibisiniz. Vicdan azabından ölen, vicdan azabından deberen, debelenen, uykusuz geceler geçiren bir kişi de olabilir. Bir konuda size yaptığı bir sıkıntıyı unutamıyor olarak görülmekte. Böyle sistem sizi destekleyecek, evren sizi yaptığınız işler ile alakalı destekleyecek. E, anlaşmazlıklar, fikir ayrılıkları, tartışma, tartışma içerisinde olduğunuz kişiler ile aranızda bir tartaklanma olmayacak. Tam böyle e, iş yerinizde kavga ve tartışma esnasında, böyle birbirinize girme esnasında böyle uzak duracaksınız. Hani basitleşmeyeceksiniz. Ben hani ne oluyor bana diyeceksiniz. Karşımdaki öyle diye benim de öyle olmam gerekmiyor deme enerjisinde olacak olarak gördüm bazılarınızı. Günleri özlemekte geçen bir kişi var burada. Sanki size kavuşmak için gün sayıyor, araya aracılar koyuyor ya da tanıdık, eş, dost, her kim işte araya sokuyor ise bu kişi böyle resmen kavuşmak için gün sayma enerjisinde diyebilirim. Aranızdan biriniz de farklı bir şehirde olabilirsiniz. Sizler de gün sayma enerjisinde olarak gördüm bazılarınızı. Böyle ailenizle aranızı açmaya çalışan ya da açma enerjisinde olan yine bir yılan görünüyor burada. Allah o yılanı bildiği gibi yapsın diyorsunuz. Allah onun, derler ya bazılarına ne muradı varsa versin diye. Allah o yılanı diyorsunuz. Yani ne istiyorsa vermesin diyor gibisiniz. Çünkü çok fazla yılanlık yapmış, çok fazla negatiflikler size göndermiş ve e, birçok konuda da sizi suçlamış olabilir bu kişi. Yani kalbinin ekmeğini yes, yesin diyorsunuz. Bakın hiçbir şey demiyorsunuz o kişiye. Kalbinin ekmeğini yesin. Ne kötülük yaptıysa, ne sıkıntı verdiyse yaratan ondan çıkarsın deme enerjisinde gördüm bazılarınızı. Bu karanlık durumdan, bu karanlıklardan aydınlığa kavuşacaksınız. Bir konuda böyle iş başvurusu yaptığınız yer ile alakalı mı? Ya da işte birinden kefil olmasını istediniz, işte borcunuza sadık mısınız o konuda mı? Ya da evlilik konusunda mı? Böyle size çaktırmadan araştırma enerjisinde olan sanki birileri burada olduğu görülmekte. Evet, sıkışıp kaldığınız, Böyle çözüm yolu bulamadığınız durumlardan da zamanı var diyor. Üç kişi ile bir oturup bir konuşma yapabilirsiniz. Ya da üç yerden bir destek alabilir bazılarınız. Ya borç mu? Ya da hangi konuda sıkıntı yaşıyorsanız bu sıkıntılardan da feraha kavuşacaksınız. Evet, bakalım. Kartlarımızın bizlere söylemek istediği nedir? Her kim dinliyor ve izliyor ise beni böyle aşk, iş, kariyer diyelim. Şöyle bir kartlarımızı karıştıralım. Bizleri, izleyenleri neler beklemekte? Niyetiniz her neyse. Ya bakın, e, <clears throat> yıkımlara karşı dikkatli olacaksınız. Haneniz ile alakalı olabilir, dostluklar ile ilgili olabilir, arkadaşlıklar ile alakalı olabilir. Hayatınızda bir yıkım e, yapmak, yaratmak, size bir yıkım yaşatmak isteyen birileri olabilir. Bunlara karşı son derece uyanık ve ayık olacak olarak gördüm sizleri. Ya burada ateş grubu çek geliyor. Koç burcu olabilir, yay olabilir. Bu burçlara mensup bir kişiyle, kendi hissiyatımı da kullanarak söylüyorum. Bu burçlara mensup bir kişiyle belki bir iş yapacaksınız. Ya da bu kişi size bir yıkım yaşatmak istiyor da olabilir. Veyahut daha önceden size bir yıkım yaşattıysa bu ne olabilir? Belki maddi zarar verdi. Belki manevi zarar verdi. Hangi konuda size zarar verdiyse bu kişi şu an sanki e, böyle bir toparlanma süreci içerisinde de olabilir. Belki bir konuda sizi destekleyecek ya da arka dolayı perde arkasından sizi destekliyor olabilir, farkında olmayabilirsiniz. Ya da bazılarınızın iş yerinizde, bulunduğunuz ortamda, çalıştığınız yerde, sosyal çevrenizde işte Koç burcu ya da Yay burcuna mensup bir beyefendi olabilir. Hani bu kişi böyle haddinden fazla size sataşma, haddinden fazla size uğraşma enerjisinde olabilir. Ee, sanki böyle belki de aklınızdaki kişi ya da evlilik yolunda ilerleyeceğiniz kişi e, idi, bir yıkım yaşadınız, bir ayrılık oldu. Yeniden bir araya gelme gibi durumlarınız da olabilir. O ya da siz, özellikle aklen ve kalben düşündüğünüz kişi bu ise, Koç ya da Yay burcu da mensup ise bununla bir ayrılık yaşadıysanız yeniden bir araya gelme, yeniden toparlama, ama yeniden toparlama sürecinde olayları büyüttüğün, alttan alın demiyorum ama hoşgörülü olmadığınız takdirde hani başlamadan biten bir ilişki olabilir. Ee, ya da olaylar daha da yıkıma gidebilir ama hoşgörü ve anlayış içerisinde olunduğunda e, bazı konuları, yaşadığınız sorunları çözecek olarak gördüm sizleri. Mesela yeniden aynı haneye geçebilirsiniz. Özellikle aklınızdaki kişi dedim ya, Koç ya da Yay burcuna mensup ise bu kişiyle özellikle böyle e, Zamanda belki aynı hanede yaşadınız, çıktı gitti, yıkım yaşadınız. Yeniden gelebilir yanınıza. Yeniden bu kişiyle aynı haneye geçebilirsiniz olarak görülmekte. Bazılarınız da gene burçlara mensup bir kişi işte sizin işinizde, kariyerinizde yükselmenize e, vesile olabilir. Sizi her konuda destekleyebilir. Siz belki bilmiyorsunuz. Her konuda size bu kişi sonuna kadar destekleme enerjisinde olabilir. Ya da gene Koç burcundan birine ya da Yay burcundan birine aranızdan bazılarınızı kötüleme enerjisinde olan birileri olduysa ya da bu kendiliğinden size bir kötülük yaptıysa bu kötülüğün bir vicdan muhakemesini yaptığı için de size bir takım konularda destek verme enerjisinde olabilir. Fincan farklı ama fincandaki böyle hani ne bileyim sizin için işte ölüp dirilen ya da vicdan azabı çeken kişi bambaşka, tarot bambaşka. Burada yıkım yaşadığınız aklınızdaki kişi de olabilir, ekspertler de olabilir ya da bilemiyorum artık aynı hanede yaşayıp da ayrıldığınız bir kişi de size yeniden dönme enerjisinde olacak. Ama geldiği gibi gidebilir. Hoşgörü içerisinde konuşursanız aranızdaki problemler, sorunlar çözülme enerjisinde de olacak mı? Olacak. Bazılarınız ünvan sahibi olacak. Mesela yaptığınız işte, alanda profesyonelleşebilirsiniz. Mesleğinizi eline alabilirsiniz. Mesleğinizde, alanınızda ve dalınızda üst noktalara kadar çıkacak olarak gördüm sizleri. Bakın buradaki dedikoducu tayfadan uzak durun. Burada dedikoducu bayanlar, dedikoducu suretler, dedikoducu fitne fücurlar var burada. Her türlü dedikoduyu yaparlar milyon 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 kişiyle ama maalesef ki dediğim gibi siz de bunu duyduğunuzda öyle ya da böyle bir kişiyle konuştuğunuzda ay dedikodu yaptı derler. E siz ne yaptınız? Siz nereden duydunuz? Kime söylediniz? Yani asıl dedikoducu tayfa aha burada görülmekte. Bu iş yeriniz ile alakalı da olabilir. Kalabalık bir iş ortamında çalışıyorsanız buradaki bayanlara dikkat edin. Kazanı ortaya koymuş, işleri güçleri fitne fücurluk, işleri güçleri dedikodu olan bu bayanların işleri güçleri dedikodu diyebilirim. Dedikoduları yapıp yapıp ondan sonra da işte A merkezindeki yaptı, B merkezindeki yaptı, Fizan'daki yaptı. Halbuki kendileri yapıyor. Bunlara karşı da dikkatli olacaksınız. Birileriyle aranızda mahkemelik bir konu var ise bu mahkemelik durumlardan alnınızın akıyla çıkacak olarak gördüm sizleri. Hak ettiğiniz her ne var ise hakkınızı çatır çatır alacaksınız. Burada bağımlılıklarınızdan kurtulacaksınız. Neye bağımlı iseniz bağımlılıklarınızdan da kurtulacağınız görülmekte. Kutlama yapacaksınız. Bakın burada e, evlilik teklifiniz var, küslüklerin bitmesi var, barış ve kutlama var. O kadar güzel geldi ki. Ay güneş kartımız da geldi. Daha ne olsun? Güneş kartımız ve mutlu kartımız da geldi. Hakikaten bakın vade isteyenleriniz iki hafta içerisinde ya da iki gün içerisinde ikili bir vade içerisinde barışma enerjisinde olacak. Küslük var ise Ben teklif bekliyorum o kişiden diyor iseniz de üç gün üç hafta içerisinde size gelecek olan bir evlilik teklifi olabilir. Aynı zamanda bir yakınınızın, bir dostunuzun, bir arkadaşınızın, etrafınızdan birinin düğün, nişan, evlilik ile alakalı konuları, evlilik ile ilgili de müjdeleri sizlere doğru gelme enerjisinde olabilir. Kalben hangi konuda bir muradınız var ise muradınız kabul olacak, dualarınız kabul olacak, muradınızın incisi olacak diyebilirim. Kesinlikle bakın işte kavuşmalar, barışlar, barışçıl bir ortam, her konuda istek ve arzularınıza ulaşacağınız, arzu ettiklerin seni bulacak olarak görülmekte. Hane halkı olarak o kadar büyük bir sevinç yaşayacaksınız ki buna sizler bile şaşırma enerjisinde olabilirsiniz. Yani çok büyük mutluluklar sizlerle beraber olacak mı? Olacak. Gene de yıkımlara karşı dikkatli olun diyor kartımız. Yıkımlara karşı sizleri uyarmakta. İş ile alakalı iş haberi bekleyenleriniz var ise ya da kafama göre bir iş bulamıyorum, kabiliyetime göre bir iş bulamıyorum, yeteneklerime göre bir iş bulamıyorum diyenleriniz tam da size uygun bir iş bulma gibi durumlarınız olacak mı? Olacak. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Beğeni yapmayı ihmal etmezseniz harika olur. Her konuda sizlerin de yanınızda duranlarınız gani gani olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.